İlişkiniz yürümedi, ayrıldınız. Peki şimdi ne olacak? Herkesin merak ettiği bu sorunun cevabı internette, tuşladığınızda türlü türlü şekillerde ifade ediliyor. En popüler ifade şekli de madde madde verilmesi, başlıklarla verilmesi. Sanki sorun hiç yokmuş gibi davranılıp üzülmeyin, bunları yaparsanız hemen sonuçlarını alırsınız dercesine kolay çözümler. Yahu siz ilişkinizin ne şekilde, nasıl başladığına bile hakim değildiniz ki ayrıldığınız zaman çözüm odaklı bir yaklaşımın içinde olasınız. Ben bunu anlıyorum. Hiçbir ilişki bittikten sonra aslında pek sorgulanmaya ihtiyaç duyulmaz. Çünkü bitmiştir ve burada olgunlaşmış zihin nedenle ilgilenir. Olgunlaşmamış zihin de nasılla ilgilenir. Neden? Son derece açık. Benim eksiğim neydi? Hatam neydi? Bunları bir daha yapmamak için, başıma gelmemesi için neler yapmalıyım? Oysa olgunlaşmamış zihin nasıllarla ilgilenir. Ben ona bunu yaptım, o bana bunu yaptı, nasıl oldu, niye oldu, niçin oldu gibi devamlı cevapları bulmaya çalışır. Dolayısıyla istediğiniz kadar internet köşelerinde ha çok kolay veya kara kaplı defterime yazdım, işte şimdi cevaplarını veriyorum veya size 4 madde vereceğim, bu işten sıyrılacaksınız veya, veya, veya. Peki bütün YouTube'daki videoları ve aldığınız kitapları okuduğunuzda, cevaplara da hakim olduğunuzu düşündüğünüzde sizden ayrılan adamlar nerede? İkinci sorum da veya kadınlar nerede? İkinci sorum da yeni beraber olduklarınıza bu deneyimleri uyguladığınızda yine aynı şeyler başınıza geliyor mu garantisini? Arkadaşlar, piyasa sırtlandan geçilmiyor deniyor. Sırtlan hayvanat bahçesinde, doğada olur. Oysa hayat çok basit. Hayat insanlardan kuruludur ve insan son derece akıllı bir varlıktır. Sonuçlarına katlanmak zorundasınız. İnsan beyniyle oyun olmaz. Dediğim gibi Dünya üzerindeki olan ilişkiler şakaya gelmez. Siz bunları başka cisimlere, isimlere, şunlara, bunlara yamarsanız sonuçlarına hep katlanmak zorunda kalırsınız. Sonuçlarına diyorum, sonuçta alamazsınız. Çok net. Sizin bir ilişkide varlık sahibi olabilmeniz için önce aklen, sonra bedenen ve en sonunda da ruhen kendinize hakim olmanız gerekiyor. Siz önce kendi öz kontrolünüzü sağlamış olan bir birey olmalısınız. Nedir öz kontrol? Yani hepimizin bildiği otokontrol. Belki de bu dünyada sahip olunabilecek en değerli becerilerden biri. İçinde ahlakı barındırır, vicdanı barındırır. Empati yapmayı, karşı tarafı duygularını içselleştirmeyi, içinizde hissetmeyi barındırır. Ardından toplumun değer yargılarını, toplumun bilincini ve o toplum içinde yaşamanın değerlerini özümsemeyi bilmeniz gerekir. Ve son olarak da o toplumun kendi içindeki insan ve davranış modellerinin ne olduğunu anlamak ve bunları sindirip ona göre kendinizi geliştirmeniz gerekir. Şimdi bu kısım tabii sizin okuduğunuz, daha doğrusu çözüm arayan kişiler için çok bir şey ifade etmeyebilir. Ama demin söylediğim gibi zihnini geliştirmiş kişiler, yani olgunlaşmış zihin neyle ilgileniyordu? Nedenle ilgileniyordu. Olgunlaşmış zihin nedenle ilgilenirken öz kontrolünü de bilen zihindir. Şimdi siz ilişki bittikten sonra üzüntü içerisindesiniz. Lanet olsun diyorsunuz. Aynı şekilde başınıza gelenleri geçmiş tecrübelerinize göre yine oldu, yine bunlar tekrarlandı diyorsunuz. Ve çareyi kitaplarda, özlü sözlerde, aforizmalarda veya eş dost sohbetlerinde bulmaya benzetip örneklerinden kendinize pay çıkarmaya çalışıyorsunuz. Bir kere ülkemde sevdiğim, Türkiye'de sevdiğim en önemli değerlerden biri, başka ülkelerde olmayan yegane özellik, bir sorununu anlattığında, paylaştığında bu ülke insanının verdiği tepki. Nedir o?
O da bir şey mi? Allah aşkına. Gelip geçer. Dert etme. Ya kardeşim, dert etme dediğin şeyi siz yaşıyorsunuz. Paylaşmaya çalışıyorsunuz. Ama karşınızdaki tarafından sorun olarak bile algılanmıyor. Demek ki başkasıyla paylaşmak size pek bir şey kazandırmayacak. Sadece içsel bir eğlence, içsel bir soru cevaba dönüşecek. Aldığınız cevaplar kahve çay eşliğinde uçuşup gidecek. Tatmin olmayacaksınız. Peki kitaplar aldınız. Bakıyorsunuz yine söylediğim gibi madde madde. Tavlamadan, bırakmadan, etkilemeden, cazibeden, erkek tanıma sanatı, kız tavlama sanatı, her şey var. Hatta hiç unutmam, Kemal Sunal'ın bir filminde önemli bir bayan artist de oynuyordu. Bir kızı nasıl tavlamalıyım diye kitabın başlığı, Kız Tavlama Sanatı diye kitabın başlığı. O zamanlar bu başlık o filmde alay konusu olmuştu. Herkes 80'li yıllarda birbirine gülerek soruyordu. Algılama kapasiteleri gelişti Türkiye'nin demek ki. Daha o yıllarda. Kız tavlama sanatının kitabı olur mu? Birini tavlamak, birine yakın olmak, biriyle ilişkiye girmek kitap üzerinden maddeleştirilip olabilecek bir konu mu? Bakın dikkat edin. Bir Kemal Sunal filmine konu olmuş, elinde kitap, ben artık bu işi çözdüm diyor Kemal Sunal filminde o karakter. Bu kızı tavlayacağım diyor. O zamanlar buna gülüyorduk. O zamanların zihniyeti bunu komik buluyordu. Olur mu öyle şey diyordu. Bugün ne farkı var? Bugünün zihniyetleri de gidiyorlar sırtlan, kaplan, çakal ve bırakın hayvanat bahçesini, aforizmalar yüklü çaresizliklere sığınıyorlar. Karşılığında kötü erkekten nasıl sakınırım? Erkeğin kalbine giden yol. Şunları şunları yaparsanız bunlar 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 olur. Soruyorum size. O gün Kemal Sunal'a gülenler bugün peki size gülüneceğini hiç mi düşünemiyorsunuz? Hiç mi meç edemiyorsunuz? Aksine o günlerin filmini seyrettiğinizde eminim siz de bu sahnelere güldünüz. Ne kadar ahmakça, ne kadar aptalcaydınız. Ama öz kontrolünüz, öz denetiminiz olmadığı için siz bugün aynı hataya düşüyorsunuz. Gülünecek duruma geliyorsunuz. Kimseye bir lafım yok. Kim kimi etkileyip kim kimden istifade ediyorsa başarılı olan bir dönemden geçiyoruz. Yani birinin diğerini kandırabilmesi, onun sözde sorularına sözde cevapları veriyor olması başarı. Başarı bu değil. Başarı sizin kalıcı bir ilişkiyi ayakta tutabilmek için hangi özelliklere sahip olmanız gerektiğinden geçiyor. Bunu en başından, çocukluk yıllarınızdan başlayarak ailenizin de yardımıyla belirli bir seviyede tutmanız gerekiyor. Bunları bilin. Yoksa hep karşılıklı çatışmanın ötesine gitmeyecek yanlış ilişkileri yaşayacaksınız. İlişkilerden konu açtım. Sadece ilişkiler değil arkadaşlar. Kişisel gelişim de öyle. Sizin geçmişte hiçbir birikiminiz yok. Hiçbir deneyiminiz yok. Hiçbir eğitim kariyerinizde detay yok. Sadece belirli konularda üniversiteyi bitirmişsiniz ama sadece bitirmişsiniz. Hiç kendinizi geliştirmemişsiniz. Sonra kişisel gelişim danışmanlıkları alıyorsunuz ve bir anda parlayacağınızı düşünüyorsunuz. Aynı şekilde altyapınız yok. Çok da dallandırmaya, budaklandırmaya gerek yok. Bugün ben kısaca net bir şekilde şunu ifade etmek istiyorum. Çözüm odaklı diye pansuman şeklinde sizin sorunlarınızı çözmeye çalışan, sözde maddeler halinde kara kaplı kitaplardan cevap verenlere değil, doğru kitapları, doğru yorumları ve doğru klişeleri edinmenizi şiddetle tavsiye ediyorum.